Allah'ın kulları üzerindeki en büyük nimetlerinden biri de onlara okuma ve yazma yeteneği bahşetmesidir. Hiç şüphesiz insanları tüm canlılardan ayrıcalıklı kılıp üstün tutan bu niteliktir. Her şeyden önce başlangıcı oku buyruğu olan bir dinin müntesibi olan İslam ümmetinin bu özelliği daima güçlü ve dinamik olmalıdır. Başta inanç, ahlak ve kültür olmak üzere tüm alanlarda okumaya eğilim göstererek gelişimlerini ilelebet sürdürmelilerdir. Asr-ı saadet dirliğine erişmek ancak cehaleti ilga edip ilmi ihya ederek gerçekleşir. Hiç şüphesiz bunun yolu da kitap okumaktan geçer. Çünkü kitap, bilgiyi elde etmenin en önemli araçlarındandır. Çünkü kitap, sahibini merhametle yetiştiren sessiz bir öğretmendir. Çünkü kitap, düşünme ve üretme kabiliyetini geliştiren zihnin beslenme kaynağıdır. Çünkü kitap, anlama ve anlatma melekelerini güçlendiren bir hazinedir. Çünkü kitap, sınırlı odalardan kurtarıp uçsuz bucaksız alemlere ufuk açan bir kapıdır. Tüm bu değerleri kazanmak gayesiyle güvenilir kitaplara daha kolay ulaşmanız için TevhidKitap.net sitemizi hizmetinize sunuyoruz. Akide, fıkıh, ahlak, tarih ve daha birçok alanda ihtiyaç duyduğunuz kitaplara buradan erişebilirsiniz.